Evet, hayırlı uğurlu olsun.
Sayın Kaymakamım. Evet.
Umutlu Gençlik logosunu oluşturduk.
Aileye gelirsek aile bir sistem.
Edilgen saldırgan davranış. Bunda da çatışmadan
E, mutfağı sanat atölyesine çevirdim bu şekilde. Yeni pansiyon yaptım.
Ne yapacağız? Boyayacağız. Hadi bakalım. Çok güzel bir çaldı ya. Harika bir çaldı. Aslında bu proje, e, bu proje kazanımız için, Ankara'mız için, hatta bütün ülkemiz için örnek bir proje.
Geçen yıl başlayan bir proje. Ee, sağ olsunlar okul müdürü ve ilgili arkadaşlarımız, öğretmenlerimizle, öğrencilerimizle beraber Umutlu Gençlik ve Ben de Varım projesinde Kazan Belediyesi olarak verdiğimiz destek bir yıl içerisinde öyle bir noktaya geldi ki Ankara Kalkınma Ajansı da artık maddi olarak da bu projeye sahip çıktı. Bu da bizi tabii ki mutlu etti.
Şimdi arkadaşlarımız en azından okula daha da bağlandılar böyle. Mesela derslerde kaçmalar falan çok oluyordu. Gittikçe bağlandılar okula. Yani projelerde en çok istedikleri şey mesela ben bunu öğrenmek istiyorum diyor. Geliyor ve biz onu öğrettiğimizde biz de mutlu oluyoruz, o da mutlu oluyor. Ya böyle.
Geçen yıl öğrencilerimizin e, okuldan uzaklaştığını, e, farklı yerlerde, farklı kişilerle zaman geçirdiklerini e, düşündük ve bunları ki, tespit ettik. Bunların e, nasıl yeniden okula bağlayabiliriz? E, bu değerli vakitlerinin, boş zamanlarını nasıl güzel ve e, kendilerini keşfedebilecekleri e, kurslarla nasıl değerlendirebiliriz diye düşünürken e, bu proje ortaya çıktı. E, onlar mutlu. Biz de oldukça mutluyuz. Gelecekle umutla bakmalarını istiyoruz. O yüzden grubumuzun ismi de Umutlu Gençlik. Herkese hayırlı olsun. Tamamen gönüllü çalıştığımız bu faaliyetteki emeğimiz tüm gençlere helal olsun diyorum.
Şu an bu tuttuğum elimde keman o kadar kendimi çok iyi hissetmemi sağlıyor.
Keman çalmayı öğrendik. Yani çeşitli yerlere gittik. Böyle bazı yerleri ziyaret ettik. İnsanları sevindirdik. Köylere falan yani öyle projelerimiz de var. İnşallah gerçekleştireceğiz.
Şey, ben eskiden internet bağımlısıydım bu projeye katılmadan önce. Sonra projeye katıldıktan sonra hayatımda bir düzen oluştu. Hani interneti yararlı bir şekilde kullanmaya başladım ve başka hani projelere bakmaya, hani onları takip etmeye başladım.
Eee, ben derslerimde başarılı, başarılı değildim yani arkadaşlarım bu e, şeylerden hani Umutlu Gençliğin kurslarından hani katılmışlardı. Ben de hani onlara onları örnek alarak, arkadaşlarımı örnek alarak bunlara hani ben de katılmak istedim ve keman en zor alanına katıldım. Ve hani başardım, artık çalabiliyorum.
Yaklaşık üç yüz altı proje e, arasından on sekiz projeye onay veren Ankara Kalkınma Ajansı on sekiz proje arasına bizi de aldı. Çok mutlu olduk. Ayrıca mutlu olduğumuz başka bir tarafta on sekiz proje arasında tek okul olmamızdı. Bu anlamda da ayrı bir önem taşıyor.